Arkadaşlar merhaba. Bugün Ramazan amcanın yanındayız. Geçen haftadan sözümüz vardı, gelecektik yanına. Şu ayna kuyruk maviç hariç, o da ondan hariç geri kalan buradaki bütün kuşları sahiplendireceğiz. Ve burada da bir çiftimiz var. Burada zaten hümey bende, benim oradaki hümeyle erkeği. Burada böyle bir dişimiz var. Burada böyle bir tane erkeğimiz var. Şu erkek de rakipsiz. Şu erkek de rakipsiz. Benim kümesimdeki olan erkek. Ramazan abiye verdim. Ramazan abi de azaltacak onları. Şu ayna kuyruk mavi hariç. Arkadaşlar. Başka bir şey var mı burada Ramazan abi? Bu beyaz da benim beyazlarımdan ama uğur var kolunda. Zaten benim markada var.
Çok güzel yavru bakıyor.
Bu da dişisi. Bir çift. Yavru da bunların mı? Yavru da bunların değil mi? Şöyle göstereyim. Geçen sefer şu arkadaşımız işte abi göremedik. Çoğu sökülü bunlardan. Hatta bu donuk sökülü mü abi? Yeni yeni başlıyordu değil mi bu? Bu sabah uçurmuş Ramazan abi bunu. Az önce uçmuş. Burada başka sökülü ne var? Burada böyle, burada şu az önce indi, izledim onu. Bu da sökülü, az önce indi kızım. Bu da çok şey yapmış. Bu hümey dişi mi? Bu da nokta sökük. Bu da uçtu az önce, uçan değil mi?
Yok. Onun kardeşi.
Ha. Şimdi Ramazan abi şu içeridekileri de çekelim.
Bu içeride burada kümeste var.
Ha.
Tamamdır abi. Biraz bir.
Ya içinde yavrular var zaten çoğu burada. Öbürleri de şey. Şimdi damızlık yerini çekeceğiz. Evet Ramazan abi. Evet arkadaşlar, buradakiler de damızlık kümesindeki kuşlar. Buradakiler de zaten çoğu Mardin kuşu, Mardin ağırlıklı. Burada bu mavi biberli ile şu tepeli dişi kalacak. Şu mavi benekliyle şu tepeli dişi kalacak. Gördüğünüz gibi kuşlar çok temiz. Ramazan abinin kuşları gerçekten temiz kuşlar.
Atacağım. Belki kal biriktirmiştim.
Şuradaki donuktan çok güzel kuşlar söktüm ben.
Yok arayayım açıksa seni arayacağım.
Ama bir türlü nasip olmadı.
Ama bir kere ha.
Evet arkadaşlar. Ben söyledim ya. Bu maviyle şey kalacak. Tepeli.
Hangisi hangisi?
Şu tepeliyle mavi benekli. Arkadaşlar. Şimdi bu mavi benekli kalıyor erkek. Şu mavi tepeli kalıyor. Bir de bu rakipsizin kızıdır. Bir de şu rakipsizin kızı kalacak. Geriye kalanlar gidecek değil mi abi?
Evet.
Burada ne var? Burada da beyaz dişi, beyaz göz dişi mi var?
Evet.
Şurada da beyaz göz Mardin dişisi var. Burada da beyaz var.
Evet. Bir çift beyaz kalıyor.
Buradan mı kalıyor?
Yok, o da gidiyor.
Ha. Şöyle çekeyim size de.
Ya toplam iki çift kalıyor, geri gidiyor.
İki çift kalacak, öbürleri gidecek. Şu erkeği çok beğeniyordum ben. Tüye girmiş.
Hı? Suya girmişler.
Şu kalacak, bir de bu kalacak, bir de şu tepeliyle şu. Kaç çifttir abi burada?
İki, iki.
İki çift mi gidecek?
İki çift kalıyor.
Kaç tane var burada? Daha var mı başka acaba?
Başka yok. Toplam kaç tane biliyor musun?
Evet.
O beyazların ana babaları burada. İki çift beyaz var burada.
İki çift beyaz gidecek.
Yok pardon. Bir çift beyaz kalıyor, bir çift gidiyor. Kardeşler ikisi zaten.
Tamam.
Pardon, üç çift kalıyor.
Beyazlarla birlikte üç çift.
Beyazlarla beraber yani iki dişi, senin iki dişin var. Mavi biberli bir de bir çift beyaz kalıyor, geri kalan çıkıyor.
E tamam, kaç tane çıkacak? Kaç tane kuş var ki burada?
Kaç tane kuş var? Toplam bir dakika, bir çift, iki, üç, dört, beş. Beş çift var burada.
5 çift mi?
Üç çift çıkacak oradan ya.
3 çift bunlardan çıkaracak. Şu beyaz gözle şu tepeli çıkacak. Anladığım kadarıyla şu beyazlar çıkacak.
Yok, bu beyaz kalıyor.
Bu perçinli beyaz kalıyor mu?
Kalıyor.
Ondan sonra bir çift beyaz gidecek. Başka ne kalıyor abi?
Zaten beyazlar kardeştir.
Bir çift bu çakmaklıyla bu mu gidecek?
O da gidecek.
Evet. Bu çakmaklı Avrasya uçurduğum çakmaklının kardeşidir. Ahmet abiden getirmiştik.
O neydi onun eşi?
Evet, bu da Ahmet abiden getirmiştik. Çok fazla olduğu için. Yoksa bu erkeği Ahmet abi sökmüştü. İzledim ben. Kuş arasından getirdim. Kuşlarımız böyle arkadaşlar. Şurada da bir tane hümey var. Bu kuşun yavruları da oynadı.
Burada sınır gel başa böyle şimdi.
Burada da kuşlarımızı göstereyim size. Rüzgar da var burada. Arkadaşlar bu kuşları istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Böyle göstereyim size. Fazla kuş yok zaten. Topu topuna 10 çift kuş var. Yani Ramazan abi bu millette biliyorsun pandemi dönemidir. Millette fazla para yok. Artık Ramazan abi diyor şey yapalım. Yani gözden çıkarmışım artık.
Evet.
İrtibat bende.
Doğru.
Mühür bende.
Sen de ne yapıyorsan yap.
<laughs> Tamam mı? Onun için ben nasıl azalttıysam o da böyle bir karar aldı. Dedi ki ya işte bende de 4 çift var. 3 çift var. O çiftlerin yavruları burada uçacak zaten.
Doğru.
Başka yere gitmeyecek. Onda da 3 çift kalacak, 6 çift yeterli bize. Bütün kupalarda da yarışırız Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bana ulaşabilir.
Kötüdür diye çıkarmıyoruz ha. Orada aklınıza gelmesin.
Yo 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 söylüyor, biliyorlar zaten. Kötü olduğu için çıkarmıyor.
Ama bu hamdır ham. Bu 10 gündür uçmuyor.
Aha.
Yani dönmeyebilir.
Ramazan abi diyor ki kötü olduğu için çıkarmıyoruz. Zaten benim kuşlarım da artık orada yavru alıp göndereceğim. Hatta o gün 4 tane yavru verdim değil mi abi sana?
Burada, buradalar.
Ha. Uçurması için 4 tane yavru ben biliyorsunuz.
Ha illa yavru isteyen varsa da veririz bir.
Bunları da göstereyim.
Ha,
Ama o kızılı vermiyoruz.
He?
<laughs> Şimdi o kızıla
5 çift var orada.
ve çift. Bu yavruyu verelim şu tepeliyi.
He?
Şu tepeli yavruyu verelim. Şu tamam onu da ver.
Ya ana babayı veririz ama.
Anne babası o, sende olmayan kuşu ver uçursun. Belki adam yavrusuyla ister. Beyazlardan tamam beyazlardan da bir çift vereceğiz.
Yavrusu var yavrusu var, bunlar değil. Ve var.
Çokturlar.
He.
Benim o beyaz burada mı?
O da burada.
Onu vermiyoruz. Şu kızılı Ramazan abiye gönderdim. Bir tane mavi gönderdim. Bir tane beyaz. Bir tane gönderdik Ramazan abi sana.
Mavi.
Mavi değil mi? 3 tane mi gönderdik?
3 tane.
3 tane yavruyu Ramazan abiye gönderdik. Zaten bizim oradaki yavrular da buraya gelecek. Onun için şey yaptık. Yani düşündük burada 3 çift kalırsa, benim orada da 3 çift kalırsa 6 çift.
Çok, çok olunca uçuramıyorum ama çok olunca uçuramıyorum.
Aynen. Arkadaşlar bana buradan ulaşabilirsiniz. Yardımcı oluruz artık. Bundan sonra da başka kuşumuz. Bakın şu donuk hamdır bakın maşallah.
Hamdır, ham. Hamdır, ham ya.
10 gündür de uçurmuyor bunu Ramazan abi. Çünkü Şahin'le arası çok bozuk bu aralar.
Vallahi ne varsa aldı benim şey iflahımı kesti. <laughs> Hepsini aldı.
Ramazan abi Şahin'e karşı direnemedi. <laughs> İyi, yok.
12 tane beyaz vardı, bir tane kalmadı ya.
Beyaza da hasta o biliyorsun değil mi?
Hepsini aldı ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuşların kanat sesleri falan, tutuşları falan güzel. Bu kuşa güzel bir idman verilirse hayvan bakın tüye de girmiş.
Ekedir, şeyde cücük de almışım için.
Eke de var, ekedir bu kuş. Kanatları da şimdi galiba tüye girmiş ya kuş.
Suya girdi, suya girdi.
Havalar sıcak yani.
Şu Hümey tepeli, güllü tepeli onun yavrusu.
Bir de Ramazan abiyi tanımayanlar varsa benim kanalıma girsinler. Daha önce burada bir tane beyaz uçurduk. 18-19 sefer mavi uçurduk, donuk uçurduk. Yani hepsinin videolarını çekmişim. İzlemek isteyenler Ramazan Dursun yazsınlar, benim kanalımın içinde çıkar. Onun için arkadaşlar ya sıradan kuşlar değil.
Hepsi Mardin'den getirmişim.
Güzel kuşlar.
Hiçbir tane buranın kuşu yok.
Aynen Ramazan abinin o kadar seveni var ki Mardin'den en iyi kuşçulardan bile kuş getirir, hiç sıkıntı yok. Yani burada görüldüğü gibi zaten bizim de kuşumuz var burada. O kadar değerli bir abimizdir. Kimse ondan kuş tutmaz. Onun için bu kuşlar gerçekten ele geçmeyecek kuşlardır. Bir tane daha bir seferini yakalasaydım güzel kanat çalıştırdım.
Abi ya ama çok güzel gidiyor.
He. Bunlar hemen hemen hepsi tek soydur zaten. Yani bir iki soydur ama hepsinden yavru uçurmuş, izlemiş. Ben de biraz ısrar ettim dedim abi kalabalıktır yetişemiyorsun. Zaten yavruyu söktüğünüz zaman havalar da sıcak bari şey olsun dedik. Hani biraz azaltalım. Bizdeki kuşlar da buraya geleceği için zeminimizi burada yapacağız. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Bana ulaşın burada.